yirmi liraya pilav satıp yine de kazanabiliyor musunuz?
Kazanıyoruz. Binlerce şükürler olsun. Temiz olsun, helalından olsun, o bize yeter.
Vallahi helal olsun. Yani çünkü biz o kadar alıştık ki fahiş fiyatlara, bir ayrana yirmi lira, yirmi beş lira vermeye.
Aynen. Doğru.
Siz ama ezberleri yıktınız yani. Nasıl yaptınız bunu?
Çünkü öyle artışlara her zaman karşı biz. Yani olur olur bu kadar olmaz. Ya falan kendimiz yaptığımız için işin içindeyiz, biliyoruz yani.
İşin temelini biliyorsunuz yani. Peki Ayşe Hanım, siz dışarıdaki fiyatları görünce ne diyorsunuz?
Vallahi ben utanıyorum dışarıdaki fiyatları görünce.
yüz kırk liraya, yüz elli liraya bir tane lahmacun yiyoruz.
Yüz aldığını bir. Aynen.
Böyle bir şey mümkün mü peki?
Bence mümkün değil. Öyle bir şey olamaz yani. yüz bin liraya bugün yediğini bir hafta sonra iki yüz bin lira. Ne oldu ki iki yüz bin lira oldu?
Ayşe Hanım, siz yirmi liraya pilav satıyorsunuz. Köftenin yanında patatesi, turşusunu, içeceğini ücretsiz veriyorsunuz.
Evet.
Peki nasıl dönüyor bu çark? Sonuçta bir işletmesiniz, kar etmeniz gerekiyor.
Kendimizden ya temeli. Toplantısını falan yaptığımız için çok şükür elhamdülillah.
Evet. yetmiş bir yaşında bu iş fikrine ne oldu da bu işe girdin?
Oğlumla beraber torunum ben. Beni de kattılar aralarına. Yani doğru.
İyi ki katmışlar. Porsiyonlarınız da hiç az değil yani.
Aynen öyle. Gördüğünüz gibi.
Peki Ayşe Hanım, buradan diğer işletmelere tavsiyeniz nedir?
Ellerini böyle kalbine koysun. Kendi karnı düşünen kim bize dışarıdakilerini düşünsünler. Yiyen var, yemeyen var, alan var, almayan var. Aza kanaat etmeyin zaten çoğu zaten bulamaz.
yetmiş bir yaşında yirmi liraya pilav satıyor. Kâr ediyorum diyor. Biz de şu kadar lahmacuna yüz elli lira veriyoruz. Hamur, üstüne kıyma, yanına maydanoz. Ayşe Hanım nasıl satıyor yirmi liraya pilavı? Köftenin yanında bu kadar şeyi, tavuk kanadın yanında bu kadar ürünü ve ona rağmen nasıl kâr ediyor? Ya bize bir çözüm gösterin çünkü Türkiye'de insanlar artık her gün, her hafta yeni tavuk fiyatlarından, yumurtaya gelen zamlardan bıktı, usandı artık. Bakın bunu devlet denetleyemez. Biz Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti falan değiliz. Biz Kuzey Kore falan değiliz. Bizim devletimizde liberal ekonomi işliyor. Ve bu liberal ekonomide devletin müdahalesi çok sınırlıdır efendim. Yani iş artık o kadar çıkılmaz bir noktaya gelmişti ki hatırlarsanız pandemi döneminde devlet patates soğan satmak zorunda kaldı. Bu aç gözlüleri dizginleyebilmek adına devlet gitti tezgah kurdu ve sebze sattı. Devlet ama bunu sürdüremez. Bu da doğru değildi. Çok ciddi bir ticari ahlaksızlıkla karşı karşıyayız. Buğday fiyatlarında hareketlilik yok. Tavuğa zam yapamazsın yani. Senin lojistik maliyetlerin artmamış. Senin girdi maliyetlerin artmamış. Sen yumurtaya, süte, yoğurda zam yapmamalısın. Sevgili yeme içme sektöründe iştigal eden markalar. Yetmedi mi artık kazandığınız?
Ülkedeki artan fahiş fiyatlara karşı pilavcı teyze tereyağlı ve nohutlu pilavı sadece yirmi T L'ye veriyor. Dilerseniz üzerine Edirne usulü ciğer, kanat, incik veya köfte de koydurabiliyorsunuz.
Allah la ilahe illallah. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır kanatlarımız. <laughs>
Hacı anne herkesi doyurmak için porsiyonları bol bol koyuyor. Yanına domates bırakıp mekanda boykot ürünü de kullanmıyor. Menülerin içinde turşu sınırsız ve ayranlar ikram olarak geliyor. Fiyatların bu kadar uygun olmasının sebebi hem hayır hem de kendi üretimleri olması. Böyle güzel bir yeri bence kesin kaydedin.